Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nisan ayımızın Akrep Burcu'nun yorumuna başlayacağız. Evet, ilk yorumumuzda arkadaşlar biraz evhamlısınız, acelecisiniz, böyle yerinizde duramıyorsunuz, paranoyaklık var, böyle ne bileyim işlerinizin bir an önce olmasını istiyorsunuz, bir acelecilik var bu Akrep Burcu olanlarda. Yani istiyorsunuz ki işim bugüne kalmasın, hemen yarın olsun, şunu bu, yani buna benzer böyle bir takım düşünceler içerisindesiniz. Kafanızda o kadar böyle planlarınız var ki ama bunların da hepsini gerçekleştirmek mümkün değil. Biraz sabır etmeniz gerekiyor. Bir işe koyulacaksınız. Bu iş kendi işiniz olacak. Bir dükkan açma olabilir. Yani ticari anlamda bir işe başlama olayınız var arkadaşlar. Bir kuaför dükkanı olabilir, bir butik olabilir, bir kırtasiye olabilir. Buna benzer, yani örnek veriyorum. Kendinizle yani uğraşmak için kendinize bir iş yeri açma olasılığı var ama bunda da kazanacaksınız inşallah Allah'ın izniyle. Niyetleriniz arka arkaya olacak. 3 tane niyetiniz var kafanızda, içinizde. Yani kafanızda böyle yani planladığınız 3 tane niyetiniz var. 3 niyetiniz ikisi olacak. Birisi de biraz zaman alacak. Yani biraz sabretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir alım satım işi var ama bu alım satım bir miras olayı olabilir. Böyle bir tarla, bir bahçelik gibi yer, ağaçlı maaşlı böyle yani miras gibi bir anadan babadan veya yani büyüklerinizden kalmış olan bir şey. Ama bu üç kişi, yani bu işe ortak olacak olan üç kişidir. Bu üç kişiden ikisinin anlaşması güzel. Aynı fikirdeler ama bir tanesi zorluk çıkarıyor. Yani olması gereken şeyi oldurmamaya çalışıyor. Anlatabildim mi? Yani zorluk çıkartıyor o iki kişiye. Ama sonuçta o da onların fikrine katılarak bu olay neyse halledilecektir. Bir bayrağınız çıktı arkadaşlar. Devlet kapıyla alakalı bir işleriniz var. O işleriniz de olumlu olacaktır. Evde bazılarınızın böyle bir geçimsizliği var. Hane içerisinde sıkıntılar var. Sıkıntılar da hanenizde birisi oldukça baskın. Yani benim dediğim olsun. Yani sizlerin fikirlerini hiçe sayıyor. İlla da benim dediğim karar olacak gibilerinden. Ama siz bundan da biraz rahatsızlık duyuyorsunuz. İnşallah o da Kendine gelir, doğru yolu bulur yani. O kişi de yani evde oldukça bir huzursuzluk veren birisidir ki zaten bu Akrep burcu olan kişiler kimse onlar bilirler, hanesinde yani bu yaşayacak olan kişiler bilir kendilerini. Evet arkadaşlar, bir evli çiftimiz var ama bu evli çiftler arasında da bir uçurum var. Bu ikisinden biri bir ayrılma noktasındalar fakat bir türlü yani bu işleri mahkeme sürüyor. Yani ayrılma noktasındalar fakat mahkeme oldukça bir ayağı atıyor böyle yani gerileme olarak. Ama biraz daha devam edecek, biraz çekişmeli bir boşanma olacak bu evli çiftimiz kimse arkadaşlar. Evet, yine bir masada bir olaya el atacaksınız. Bir aile fertleri toplanarak bir şeye karar vereceksiniz. Bir önemli bir olayınız var. O olur tabii ki hane içerisinde herkesin bir halletmesi gereken bazı konular vardı. Ama bu konu çok önemli. Bu olay da haneyi ilgilendiren, yani bir iki kişinin kararıyla olmaz. Hanenin bütün kararı önemlidir. Onun için böyle bir masa etrafına toplanarak bir karara varacaksınız. Ama o kararda da son sözü sizler söyleyeceksiniz. Bir yolunuz var arkadaşlar. Gittiğiniz yolda da sizi karşılayan biri olacak. Bu biraz da duygusal anlamdaki ilişkide sizin yolunuzu bekleyen veya sizinle buluşacak olan kişinin isminin başında, ortasında, sonunda T harfi var. Bu kişiyle bir buluşma gerçekleştireceksiniz. Şimdi tabağımıza bakıyoruz arkadaşlar. Akrep Burcu'nun tabağını şöyle gösteriyorum ben size. Evet. Evet arkadaşlar, tabağımızın ortasında kocaman bir Kur'an yazısı çıkmış. Bu Kur'an yazılarını ama türlü türlü şeylere değerlendirebiliriz. Yani olabilir birinin başı ağrır, kendine nuska yaptırır, başım geçsin. Veya hanede bir huzursuzluk var, hanemin içi düzene girsin, huzurlu olalım diye yaptırabilir. Ama bu öyle bir şey değil. Bir başkaları tarafından hanenize okutulmuş bir Kur'an yazısı var. Yani daha doğrusu böyle sanki böyle bir büyü yapılmış gibi hane o birbirine girsin veya ağızlarının tadı bozulsun. Bu hane içi olabilir, karı kocaya ayırma olabilir, sevgiliye ayırma olabilir. Sonuçta bu Akrep Burcu'ndaki olan kişilerin tabağındaki baktığım şekillere göre bir Kur'an yazısı çıktı. Bu da dışarıdan yapılmış.
Bir olay. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın baştan ben bunu size söyledim. Yani olabilir. Huzurlu olmak için bazı Kur'an veya nuska yapılmak ama bu farklı bir şey. Dışarıdan hanenize yapılan bir nuska olayı var. Ağzınızın tadı gitsin, şudur budur gibilerinden bir büyü de diyebiliriz yani biz bunu arkadaşlar. Onun için çok dikkatli olmanız gerekiyor. Hanenize girip çıkanların ne bileyim her getiren bir şeyleri alıp yemeyin falan. Yani zaten dost düşman belli oluyor. Siz fark edersiniz bu gibi şeyleri. O yüzden bazılarınızın hanesinde nuska var. Onu da ben söyleyeyim. Kocaman bir leylek var arkadaşlar. Büyük bir haber alıp sevineceksiniz. Bu haberi aldığınızda ama bir yola çıkacaksınız. Bakın. <clears throat> Haber var. Haberin yanında iki yol var. Bu yolun biri temiz. Ama bu haberin birine de bir ani bir yola çıkabilirsiniz. Ama biraz telaşlı olabilirsiniz. Ben bunu da size belirteyim ben. Evet arkadaşlar. Bu önümüzdeki zamanlarda bazı bir aktifleşmeye gireceksiniz. Bu aktifleşmenin bir o kadarı da biraz da yani sıkıntılarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bazı sıkıntılar bekliyor sizi. Maddi manevi fark etmez. Maddi manevi sıkıntılarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Onun için daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bütçe için, ne bileyim ekonomi için, hayat pahalı. Biraz adımlarımızı, biraz şeylerimizi daha olumlu, daha böyle akıllıca hareket etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani burada demek istediğim dikkatli olmanız gerekiyor. Bazı zararlara uğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü Nisan ayımızın Akrep Burcu'nun yorumunu da burada tamamlamış olduk. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum öncelikle. Ayrıyeten beğeni, abone, yorum bekliyorum sizden. Kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 541 303 63 71 numaradan bana her konuda ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İnşallah bütün dilekleriniz kabul olur. Sevgiler, saygılar.